Efendim, dolandıran dolandırana bu kez de kendilerini nakliyeci diye tanıtanlar hırsız çıktı. Taşınmaya karar veren Yılmaz ailesi internette ilanını gördükleri bir nakliye şirketiyle anlaştı. Eşyalar taşındı ama valize koydukları küçük bir kutu ortada yoktu. Kamera kayıtlarını inceleyen aile yarım milyon değerindeki takılarının çalındığını anladı.
Biz taşınırken resmen planlı soyulduk.
Eşyaları taşırken altınları çaldılar. Nakliyeciler hırsız çıktı.
Yılmaz ailesi Eylül ayında Kadıköy'de bulunan evlerinden taşınacaktı. İşte bunun için de bir nakliye firması arayışına girdiler. İnternetten buldukları firmayla da anlaştılar.
Eşyaları toplamaya başlamışlar. 3 kişi evin içinde söküyorlar, ambalaj yapıyorlar. Bir kişi de arabada.
İddiaya göre nakliyeciler hırsızlığı daha eve girmeden planlamıştı.
Site girişine sahte plaka veriyorlar. Aynı aracın plakasını da vermiyorlar. Damada diyorlar ki arabayı bize içeri almıyorlar. Bir ilgilenir misiniz? Onu evden uzaklaştırmak. Planlamışlar yani.
İddiaya göre nakliye firması çalışanları taşınma telaşından faydalandı. Odada bulunan valizleri kurcalamaya başladı. Bu sırada içlerinden biri de bir valizde bulunan ziynet eşyası dolu kutuyu buldu.
Açıp valizin kenarındaymış zaten bu takı kutusu. Valizi kapatmışlar geri. Biz adamları takip etmiyoruz ki, biz evi taşımaya uğraşıyoruz.
Kutuyu bulan firma çalışanı yakalanmamak için daha müsait olan bebek odasına gitti, kapıyı kapattı. Kimse içeriye girmesin diye de önünde beklemeye başladı. Bu sırada da ziynet eşyalarını kontrol ediyordu. Ancak farkında değildi ama güvenlik kameraları onu çekiyordu.
Resmen paylaşıyorlar. Görüntülerde de var. Bir gün sonra valizleri açmaya başlayınca takı kutusu yok. Yaklaşık 500 bin lira değerinde. Maneviyat daha fazlaydı. Yani söz yüzüğümüz, rahmetli babaannenin, anneannenin takılardan pırlanta vardı. Torunumuzun bilezikleri.
Hırsızlığı fark eden aile önce nakliye firmasını aradı, ardından şikayetçi oldu.
Aradığım kişi yetkilisiymiş herhalde. Benim yanımdakiler yaptı, benim suçum ne? Cevabı bu. Ama sanmıyorum, bunlar bir şebeke.